Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli Gönül Dili takipçileri, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sohbetimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Rahman Suresi beşinci ayeti celilesinde Eşşemsu vel kameru bihusban, güneş ve ay ince bir hesap üzere hareket etmektedirler buyurmaktadır. Yasin suresinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ve şemsu tecri li müstekarrin leha zâlike takdirul azizil alim. Güneş kendisine mahsus bir yerde akıp gitmektedir. Bu her şeyi bilen ve sınırsız güç sahibi olan Allah'ın bir takdiridir. Vel kamera kaddernâhu menazile. Biz ay içinde kendine özel yörüngeler tayin ettik buyurmaktadır Rabbimiz Celle Celaluhu. Bu ayeti celilelerde de Yüce Rabbimizin buyurduğu gibi güneş ve ay akıllarımızı hayrete düşürecek devasa iriliklerine rağmen Rabbimizin takdir ettiği ince bir hesap üzere hareket etmektedirler. Bizler de bu sayede yaşamış olduğumuz yılları, ayları, günleri, geceleri, gün içerisindeki vakitleri en ince detayına kadar hesap edebilme imkanına sahibiz. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman, zaman mefhumu bizatihi kendisi Yüce Rabbimizin ayetlerinden bir ayettir. Mucizelerinden bir mucizedir. Bunun yanı sıra içerisinde meydana gelen bir takım önemli hadiseler dolayısıyla bazı zaman dilimleri ayrı bir öneme, ayrı bir anlama sahiptirler. İçinde bulunduğumuz Muharrem ayı ve bu ayın onuncu günü böylesi günlerden, aylardan birisidir. Muharrem ayı Saygı duyulan, kendisinde savaşın haram kılındığı zamanlardan olduğu için bu ismi almıştır. Bu ayda tarihte İslam öncesinde ve İslam sonrasında bir takım acı tatlı çok mühim hadiseler meydana gelmiştir. Bu ayın önemiyle ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ayı nitelendirmesinde bulunmuştur Muharrem ayı için. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde Muharrem ayının onuncu gününde Medine'deki Yahudilerin oruç tuttuğuna şahitlikte bulunmuştur. Yahudilere bugün niçin oruç tuttuklarını sorduğunda bugünün kendileri için pek hayırlı bir gün olduğu, Allah'ın İsrail oğullarını bugün de Firavun'un zulmünden kurtardığını, Musa aleyhisselamın da bugüne şükür için o gün oruç tuttuğu cevabını Yahudilerden alınca Efendimiz aleyhisselatü vesselam ben Musa'ya sizden daha layığım, ona sizden daha yakınım buyurarak bugünü kendisi oruç tutmuştur. Müslümanlara da Muharrem ayının onuncu gününde oruç tutmayı tavsiye etmiştir. Muharrem ayının onuncu gününde oruç tutmanın faziletine dair başka hadis-i şerifler de vardır. Ramazan'dan sonra en hayırlı oruç, en değerli oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Farz namazlardan sonra en kıymetli namazın gece namazı olduğunu ifade buyurmuştur. Bir başka hadis-i şerifinde ise Muharrem ayının onuncu gününde tutulacak orucun bir önceki sene işlenilmiş olan günahlara kefaret olunacağı, olacağını umarım buyurmuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet, Muharrem ayının onuncu gününde tutulan orucun böyle bir önemi vardır değerli kardeşlerim. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlara kendilerine özgü bir e, kimlik kazandırmak istiyordu. Yahudilere muhalefet için, onlara benzememek için sonraki senelerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Aşure orucunu bir gün öncesinden başlayarak tutmuştur. Yani dokuz ve onuncu günlerini oruç e, tutmuştur.
Alimlerimiz buradan e, delil alaraktan Müslümanların sadece Muharrem ayının onuncu gününde oruç tutmalarını mekruh kabul etmişlerdir. Bu faziletli orucu tutmak isteyen Müslümanların dokuz ve onuncu gününü veya onuncu ve on birinci gününü, bir başka alternatif olarak da dokuz, on ve on birinci günü oruç tutmalarını tavsiye etmişlerdir. Kıymetli kardeşlerim, bu öneme Muharrem ayının onuncu günü İslam öncesi tarihte meydana gelmiş bir takım hadiselerden dolayı haiz olmuştur. Hadis-i şerifte de ifade edildiği gibi İsrail oğullarının kurtulduğu gün olarak ve Musa Aleyhisselam'ın da bugüne şükür olsun diye oruç tuttuğu ifade edildiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu reddetmemiştir. Dolayısıyla tarihte meydana gelen bu hadiseler dolayısıyla önem kazanmıştır ve ilk dönem Müslümanlardan itibaren önemsenmiştir. İlginçtir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra Hicri altmış birinci yılın Muharrem ayının onunda ise İslam tarihinde mezhep ve meşrep fark, farklılığı olmaksızın, fark etmeksizin bütün Müslümanların yüreğini dağlayan, bütün Müslümanları hüzne boğan bir hadise meydana gelmiştir. O da Kerbela'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın pek kıymetli torunu Hazreti Ali radıyallahu anh ve Hazreti Fatıma annemizin kıymetli oğlu Hazreti Hüseyin radıyallahu anh Efendimiz ve onunla birlikte bulunan pek çoğu da kendi aile fertlerinden olan yetmişi aşkın Müslüman Kerbela'da hunharca katledilmiş, şehit edilmiştir. Bu hadise bütün Müslümanları hüzne boğmuştur. Bu menfur hadiseyi ortaya koyanlar Müslümanların gönüllerinde mahkum edilmiştir. Dolayısıyla Muharrem ayının onuncu günü aynı zamanda Müslümanlar tarafından bir matem günüdür, bir hüzün günüdür. Bu vesileyle Kerbela şehitlerimizi hak, hakikat, adalet, mukaddesat uğruna canlarını feda etmiş bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle bu vesileyle yad ediyoruz. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin, bizleri de onlara layık evlatlar, nesiller eylesin inşallah.
Evet, ifade ettiğimiz gibi Muharrem ayında, özellikle de Muharrem ayının onuncu gününde tarihimizde acı, acı tatlı bir takım hadiseler meydana gelmiştir. Esasen hayatın özeti de budur. Yüce Rabbimiz Celle Celle, Celle Celaluhu ve neblukum bişşerri vel hayri fitne. Biz sizi hayır ve şer ile imtihan ederiz buyurmaktadır. Ömür denilen şey, mükellef olan her bir bireyin acı tatlı hayatın hadiseleriyle sınandığı özel bir sermayedir. Bize düşen tarihimizdeki bu acı tatlı hadiseleri ibret nazarıyla değerlendirip e, güzel olaylarını kutlamak, meydana gelen üzücü hadiselerden ibretler, dersler çıkarmak, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi muhafaza etmektir. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu hepimizi ibret alanlardan, vermiş olduğu ömrü rızası doğrultusunda yaşayanlardan, iman ile, İslam ile huzuruna alın akıyla varanlardan eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.